YENİLENEBİLİR ENERJİ KAYNAK GARANTİ SİSTEMİ, YEK-G ve ORGANİZE YEK-G PİYASASI. YEK-G sistemi, nihai kullanıcıları satın aldıkları enerjinin kaynağı hakkında bilgilendirmenin, nihai kullanıcılara elektrik ürünleri hakkında bir tercih seçeneği sunmanın ve de nihai kullanıcılara yenilenebilir enerji yatırımlarını dolaylı olarak teşvik etme imkanı vermenin yolu olarak tanımlanmaktadır. YEK-G sisteminin birçok amacı bulunmakla beraber, öncelikli amacı takip, ispat ve ifşadır. Yani tüketicilere arz edilen ve satın alınan elektriğin kaynakları hakkında bilgilendirmenin yapılmasıdır. Bu şekilde son tüketiciye yenilenebilir elektrik alma tercihi sunulmuş olmaktadır. Bu da şebekeye verilen her bir megawatt saatlik yenilenebilir enerjiye ait özelliklerin kaydedilerek belgelendirilmesi aracılığıyla son tüketicilerin tüketmiş oldukları enerji kaynağının takip, ispat ve ifşa edilerek garantilenmesinin sağlanmasıyla yerine getirilmektedir. Üretim açısından baktığımızda bildiğimiz gibi dünya karbon nötr bir gelecek için birçok çalışma başlatmış ve bunun için ülkelerden yenilenebilir kaynakların kullanımı artırılarak karbon salınımının azaltılması istenmektedir. YEK-G belgesiyle birlikte elektriğin üretiminde ve tüketiminde yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımının arttırılması hedeflenmektedir. Tedarikçi açısından baktığımızda tedarikçiler portföylerinde yer alan tüketicilerine sağladıkları elektriğin kaynağını ifşa etmek yükümlülükleri kapsamında portföylerinde yenilenebilir enerji ile tüketimin olduğunu doğrulayacaklardır. Böylece yenilenebilir kaynaklara yönelim teşvik edilecektir. Tüketicilerse yenilenebilir enerji kullanıyorum iddiasını YEK-G belgesiyle tescil edip çevreyi koruduğunu ispatlayabilecektir. Aynı zamanda bu sistemle birlikte son tüketiciye satın aldığı enerji kaynağı hakkında tercih seçeneği sunulacaktır. YEK-G belgesiyle birlikte satın aldıkları enerjinin kaynağı hakkında bilgilendirileceklerdir. Türkiye'de işletilecek olan YEK-G sisteminde yetkili kurum, Enerji Piyasaları Düzenleme Kurumu'dur. EPDK, ilgili görev için EPİAŞ'ı temsilci olarak belirleyerek görevlendirmiştir.
Aynı zamanda Türkiye'deki ihraç, kayıt ve itfa sorumlusu EPİAŞ olmuştur. Tüm YEK-G sistem katılımcıları EPİAŞ kapsamında kayıtlarını gerçekleştirebilecek, yenilenebilir üretimleri kapsamında YEK-G belgelerini EPİAŞ sistemi üzerinden ihraç edebilecek ve yine bu belgenin itfasını EPİAŞ sistemi üzerinden gerçekleştirebilecektir. Sayaç ölçümleri ise halihazırda TİH ve dağıtım şirketleri kapsamında yapılacaktır. YEK-G sertifikasının kullanım alanlarına bakacak olursak, YEK-G belgesi birçok alanda kullanılabilecektir. Bunlardan en önemlisi, uluslararası sürdürülebilirlik raporlaması yapan R100, CDP, GRI gibi şirketlerin raporlamalarında yenilenebilir enerji kullanımının kanıtı olarak YEK-G belgesi kullanılabilecektir. Bu kuruluşların raporlama standartlarında YEK-G belgesinin kullanım çalışmaları halihazırda devam etmektedir. Bunun yanında bu raporlamalar kapsamında kullanılan YEK-G belgesi firmalara prestij kazandıracaktır. Bir diğer kullanım alanına bakacak olursak, karbon ayak izi hesaplamalarında kapsam 2 emisyon azaltımları noktasında YEK-G belgesinin kullanılabilirliği sağlanacaktır. Bu kapsamdaki çalışmalar da devam etmektedir. YEK-G sistem süreci kayıt işlemiyle başlar. Öncelikle YEK-G sistemine katılmak isteyen katılımcılar, EPİAŞ'la YEK-G sistemi katılım anlaşması ve yenilenebilir üretim tesisi bazında katılım taahhütnamesi imzalar. Yenilenebilir enerji üretim statüsünde bulunan üretim tesislerinin kayıtları yapılır. Bu tesisler hesap sahibiyle ilişkilendirilir ve kayıt veri tabanına aktarılır. Daha sonra kaydını yaptıran üretici statüsündeki sistem katılımcısı tüketiciye sunmak amacıyla YEK-G belgesi ihraç başvurusu yapar. Buna müteakiben EPİAŞ kullanıcıya ait üretim miktarını dikkate alarak YEK-G belgesini elektronik olarak düzenler. YEK-G belgesi EPİAŞ tarafından elektronik olarak düzenlendikten sonra kayıt veri tabanında yer alan hesaplar arasında ikili anlaşma yoluyla elektronik olarak devredilir. Bu işleme transfer adı verilir. Transfer edilen YEK-G belgeleri belirli bir tüketimle ilişkilendirilip ifşa amacıyla kullanılmak üzere piyasa işletmecisi tarafından itfa edilir. Yani o YEK-G belgesi belirli bir tüketimle ilişkilendirilip ifşa amacıyla kullanılmak üzere hesap sahiplerinin talebi doğrultusunda piyasa işletmecisi tarafından başka bir hesaba transfer edilmesi engellenecek şekilde elektronik olarak sonlandırılır. Böylece aynı üretim verisinin çifte sayımının da önüne geçilmiş olur. Son olarak itfa belgesi oluştuktan sonra son tüketicilerle paylaşılması için tedarikçilerle paylaşılır.
Organize YEK-G piyasası, EPİAŞ tarafından organize edilip işletilen ve YEK-G belgesinin piyasa katılımcıları arasında alış satışının gerçekleştirildiği piyasadır. Organize YEK-G piyasasında YEK-G belgesinin eşleşilen fiyat üzerinden eşleşme miktarı kadar YEK-G belgesi teslim alma veya teslim etme yükümlülüğü doğuran kontratlar sürekli ticaret modeline göre piyasa işletmecisi tarafından işleme açılır. Belgelendirilebilir üretim miktarı kapsamında ihraç edilen YEK-G belgeleri, üretim kaynağının kaynak türüyle işleme açılan kontratlarda işlem görür. Piyasa katılımcıları seans süresince açık olan kontratlara alış ve veya satış yönlü teklif verebilirler. Piyasa süresince EPİAŞ tarafından maksimum ve minimum fiyat belirlenir ve piyasa katılımcıları tarafından gerçekleştirilen işlemlere ait fatura ödemelerine ilişkin oluşabilecek mali risklere karşı piyasa işlem teminatı alınır. Piyasa katılımcıları mevcut piyasa işlem teminatı tutarları kadar organize YEK-G piyasasında işlem gerçekleştirebilir. Yenilenebilir enerji kaynaklarına dayalı üretim tesisleri tarafından ihraç edilecek her bir YEK-G belgesi, her biri 1 megawatt saat elektrik üretimine tekabül eden elektronik bir belgedir. İlgili belgeye konu olan 1 megawatt saatlik elektrik enerjisinin üretildiği aydan itibaren 12 ay boyunca geçerlidir. Her bir belge içinde üretime ilişkin birçok bilgi bulunmaktadır. Üretim tesisinin ismi, kaynak tipi, kurulu gücü, herhangi bir destekleme mekanizmasından teşvik alıp almadığı gibi birçok bilgi YEK-G sertifikası içinde sunulacaktır. Kayıt veri tabanında yer alan bir hesapta bulunan YEK-G belgeleri, yenilenebilir enerji tedariği ifşasında kullanılmak amacıyla ve ilgili YEK-G sistem kullanıcılarının itfa bildirimi doğrultusunda piyasa işletmecisi tarafından itfa edilir. İtfa gerçekleştirilirken adına itfa bildirimi gerçekleştirilmiş bir tüketici için aynı tüketim döneminde başka bir tedarikçi tarafından itfa bildirimi gerçekleştirilmemesi şartı aranır. Piyasa işletmecisi tarafından gerçekleştirilen her bir itfa işlemine ilişkin itfa belgesi oluşturularak piyasa yönetim sistemi üzerinden ilgili tedarikçiye iletilir. İtfa belgesi içeriğinde itfa bildiriminde bulunan tedarikçiye dair bilgiler, itfa işleminin ilişkilendirildiği tüketicilere ilişkin bilgiler, itfa edilen YEK-G belgelerine ilişkin bilgiler, itfa işleminin gerçekleştiği tarih, İtfa işlemine konu tüketim dönemi gibi bilgiler bulunur. İtfa edilen YEK-G belgeleri YEK-G sisteminde YEK-G sistem kullanıcıları tarafından başka bir işleme konu edilemez.
Görmüş olduğumuz yaşam döngüsünde yenilenebilir enerjinin 1 Haziran 1 Temmuz arasındaki üretim döneminde üretildiği varsayılmıştır. Bu üretim döneminde üretilen elektrik, bir sonraki ay olan Temmuz ayında uzlaştırma bildiriminin yayımlanmasını takip eden 3 iş günü içerisinde hesaplanır ve sistem kullanıcılarına bildirilir. Belgelendirilebilir üretim miktarı hesaplandıktan sonra 4. iş günü organize YEK-G piyasası kontratları açılır. 1 Haziran 1 Temmuz arasındaki üretim döneminde üretilen bir belge 31 Eylül'e kadar kullanıcı tarafından ihraç edilebilir. 31 Eylül'den sonra kullanıcının bu üretim verisini ihraç etme hakkı yanar. Kullanıcının 31 Eylül'e kadar ihraç ettiği YEK-G belgesi 1 Temmuz 2022'ye kadar geçerlidir. 1 Temmuz 2022'ye kadar herhangi bir itfa bildirimine konu olmayan ihraç edilmiş YEK-G belgesi ilga edilir. Yani bu YEK-G belgesinin üretim dönemi bitiş tarihinden itibaren 12 ay geçmesine rağmen itfa edilmemiş olması sebebiyle piyasa işletmecisi tarafından tekrar başka bir hesaba transfer edilemeyecek şekilde elektronik olarak iptal edilir. 1 Haziran ve 31 Aralık 2021 tarihleri arasındaki döneme ait tüketime ilişkin bildirimler en geç 31 Mart 2022 tarihine kadar yapılmalıdır. Yıl içerisinde belli bir ayda ya da yılın tamamında gerçekleşen tüketime ilişkin itfa bildiriminde bulunmak isteyen sistem kullanıcısının en geç takip eden yılın Mart ayı sonuna kadar EPİAŞ'a piyasa yönetim sistemi üzerinden itfa başvurusunda bulunması gerekmektedir.